Şeyi merak ediyorum hocam, zeka. Yani herkesin IQ demek istemiyorum ama zeka olarak baktığımızda bir genetik miras mıdır? Geliştirilebilen bir şey midir? Ya da zeki olmak ebeveynlerden gelen bir şey midir? Çalışarak oluşan bir şey midir? Yani nöron konuşuyorsak, bu bilişsel fonksiyonları konuşuyorsak nasıl bir şeydir zeka? Zeki olmak nedir? Ne dersiniz?
Valla aslında çok subjektif bir kavram bu. Yani tamam, bazıları belki bunu dinlerken ne diyor ya hoca falan diyebilirler, kaşlarını çatabilirler ama ya bazılarımız daha çabuk kavruyoruz, bazılarımız daha iyi ezberliyoruz, bazılarımız bir şeyi bir seferde, bir konuyu bir seferde okuyarak ama bazılarımız iki seferde okuyarak mesela anlayabiliyoruz. Şimdi zeka konusuna çok akıl yorulmuş, evet. Ve bunu nasıl ölçebiliriz diye de kafa yorulmuş. Biliyorsunuz önce IQ diye bir şey ortaya koydular. Bu IQ üzerine balıklama atladı tabii, özellikle Amerika başta olmak üzere çok da kullandılar IQ'yu. IQ ayırt ediyor mu? Ayırt ediyor, evet. Ama bana göre IQ neyi ayırt ediyor biliyor musunuz? Çeşitli sebeplerle zeka geriliği olanları ve bir de Asperger sendromu gibi çok şeyin diğer ucunda yer alan, aslında Asperger sendromlu birisi şehir telefon rehberine şöyle bir göz atıp bunu aklında tutabilir bir seferde ve bu müthiş bir zeka dersiniz ama bu bir anomalidir.
Evet.
Bu bir zeka göstergesi değildir. Büyük çoğunluğumuz, yani modern insanın veya biz Homo sapiens sapienslerin büyük bir çoğunluğu ortalama bir yerde yer alıyorlar. Bazılarımız daha ne bileyim işte sayısal işlere daha yatkın. Bazılarımız edebiyata, ezbere belki daha yatkın ama sonuçta hepimiz ortalama bir zekaya sahibiz. Şimdi bir takım bilişsel işlevlerimiz var bizim. Bu bilişsel, üst bilişsel işlevler dediğimiz bizi diğer hayvan türlerinden, memelilerden ayıran bizim bir konuşma yeteneğimiz var. Dil ve lisan, dil kullanma becerimiz var.
Alet kullanma değil mi?
Ellerimiz var, alet yapma becerimiz var. En önemlisi sosyal iletişim, karşılıklı iletişim kurabiliyoruz. Düşünüyoruz, analiz ediyoruz, risk yarar hesabı yapabiliyoruz biz. Zeka nerede dersen bana, Şahsi kanaatim, spekülatif bir açıklama olacak ama risk yarar hesabını en doğru yapabilen kişi en zeki kişidir derim. Yani risk yarar oranını çok iyi ortaya koyup adımı ne zaman adım atmam lazım, neden kendimi sakınmam lazım, bunun için hangi stratejiyi geliştirmem lazım.
Çok, evet. Farklı bir bakış açısı, evet.
Çünkü insan olmanın en önemli tarafı, hep diyorlar ya Orkan Bey, hayatın anlamı nedir? İnsana anlam arayışı falan. Bunlar böyle acayip konular. Bir sürü insan böyle çekimler yapıyor, anlam arayışı üzerine konuşmalar ve herkes izliyor. Aslında bu anlam arayışı konuşmalarını ben izlediğim zaman ben hiçbir şey anlamıyorum açıkçası, size söyleyeyim. İnsanın hayatında bir anlam şudur bak. Bir, dünyaya geldiğin andan itibaren bir fazla nefes almak istersin. Ne demek bu? Sağ kal. Hayatta kalacaksın, bu bir. İki, hayatta kaldıktan sonra türü devam ettireceksin. Türü devam ettiremezsen insan nesli dünya üzerinden silinir gider. Canlılığın iki temel faktörü. Peki sağ kalım ve sağ kalım zaten türü devam ettirebilmek için önemli. Peki ne yapman lazım bunun için? Bilgiye ihtiyacın var. Doğduğumuz andan itibaren, öğrenmeye başladığımız andan itibaren çevreden gelen bir tehdit ne, fırsat ne, risk, işte risk ne, neyi yaparsam neyi kazanabilirim? Bütün bu değerlendirmeleri yapabilmek için bizim sağlıklı bir iletişime sahip olmamız lazım. Beynimizin bir limbik sistemi var. Dürtülerimizle ilgili bir bölüm. Bizi devamlı dürter. Frontal korteksimiz var. Gelen bu dürtüsel uyarıları karar vererek bir davranışa dönüşüp dönüştürmemeye karar veririz. Bir de ödül sistemi var beynimizde. Haz odaklıyız. İnsan haz ve konfor odaklıdır. Ama bize her haz ve konfor verecek olan şey de bizim faydamıza olmayabilir. İşte bu ikisi arasındaki şeyi ayırt edebilen, bu kıvraklığa sahip olan herkes bana göre zekidir. Efendim kimisi der ki emotional zeka, işte EQ, IQ falan filan. Ya şimdi IQ'nun mesela çok sağlıklı ölçmediği. Evet, IQ ortalama olarak bizi ölçüyor.
Bir veri veriyor sonuçta.
Tabii tabii net bir veri veriyor. Ama IQ şunu vermiyor size. Siz daha mı zekisiniz diğerinden veya siz daha mı iyisiniz? Belki daha zeki olduğunuzu gösteriyor. IQ skorunuz yüksek. Bak bir örnek vereyim. 1935'te yılı karıştırabilirim ama 30 ile 35 arasında bir yerde olabilir. Amerika Birleşik Devletleri pilot bir çalışma başlatıyor IQ'dan sonra. Diyor ki ben ülke çapında okullarda tarama yapacağım. IQ'su en yüksek çocukları ayıracağım ve bunlara özel eğitim, bunlara daha fazla üstünde duracağım ve buradan geleceğin Nobel ödüllü elemanlarını çıkaracağım.
Bu projenin sonunda ayırdıkları çocuklardan Nobel ödülü alan yok ama elenenlerden iki kişi, mesela transistörün mucidi olan Shockley, burada Nobel ödülü alan bir adam. Bu projede elenmiş. Yani IQ'nuzun işte 95 ile 90 olması, 95 olan 90 olandan daha zeki anlamına mesela gelmiyor. Veya 100 olan 95 olana göre daha zeki olmayabilir. Zeka şurada, riskle karşılaştığınız zaman veya bir sorun çözmekle karşılaştığınız zaman onu nasıl çözeceksiniz?
Evet.
Ama orada çok fazla çevresel faktör de giriyor. Belirleyici faktör ne biliyor musunuz? Zeki olabilirsiniz ama doğru eğitimi alıp almadığınız çok önemli.
Evet.
Eğer aynen, çünkü hayatta kalmak için, sağ kalım için bilgiyi, gerçek bilgiye ihtiyacınız var bir ve gerçek bilgiyi nerede nasıl temin edip onu nasıl kullanacağınızı bilmeniz gerekiyor.
Birbirine bağlı.
Bu da eğitimle geliştirilen bir şey.